Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda H P D V altı modelin e, fan temizliği için yapılması gereken sökme işlemini göstermiştim. E, ve akabinde videomuzu sonlandırıp devamını bu videoya saklamıştık. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda yine gösterdiğim noktalardan biri alüminyum peteklerin ve fanın aşırı tozlu olmasıydı. Bunları fırça ve kuru hava kompresörü yardımıyla temizleyip şu an gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldular ve ardından fanımızı yerine oturtturuyoruz ve dört tane vidamız vardı. Bu vidaları yerine takıyoruz. Bu noktadan sonra hazır açmışken termal macun değişimini de yapacağız. Tabi termal macun değişimi yapılırken nelere dikkat ediyoruz ve ne kadar sürüyoruz bunu göreceğiz. Evet, dördüncü vidamızı da taktık. Fanımız yerine oturdu. Ve ardından şimdi komple soğutma sistemini yerinden söküyoruz. Buradaki vidalarımızın altı yaylıdır. İşlemcimizde dört, ekran kartında ise üç tane vidamız var. Şu an söktük diye hareket edip ardından rahat hareket etmek için fanımızın kablosunu da yerinden çıkarıyoruz ve şu şekilde soğutucumuzu alıp, evet arkadaşlar, macunlar aslında kurumamış ama yine de daha kaliteli bir macunla işlemimizi tamamlayacağız. Şu an gördüğüm e, hem işlemcide hem de ekran kartındaki macun beyaz. Genelde bu beyaz macunlar daha uygun fiyatlı olduğu için piyasada kullanılmaktadır. Ancak e, yerleri biraz daha farklıdır. Yani bu beyaz macunlar yaklaşık ısı iletkenlik değerleri bir buçuk civarında. Bizim önerimiz ortalama olarak eğer işlemci ve ekran kartlarında macun kullanmamız gerekiyor ise bunların en az iki buçuk değeri ile veya bu değerde olan macunları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Şu an ben işlemcinin ve ekran kartının yüzeylerini peçete yardımıyla temizliyorum. Burada dikkat etmemiz noktalardan gereken noktalardan biri de işlemci ve ekran kartının yüzey kısımlarında herhangi bir şekilde temizlik işlemine hava boşluğunu oluşturmayacak şekilde yapmamız gerekiyor. Bu ne demek? Eğer bir önceki noktada söktüğümüzde işlemci ve ekran kartı çiplerinin yüzeyinde kurumuş olabilir veya başka bir şekilde etkenle sert bir malzeme kalmış olabilir. Bunları çok güzel bir şekilde temizliyoruz. Çünkü süreceğimiz macunun soğutmadaki plaka ile arasında hava boşluğu oluşmaması gerekiyor. Bu sebeple temizliğimizi itina ile yapıyoruz. Aynı şekilde bakır soğutma sistemimizde de yine yüzeyi mümkün olduğunca temizlemeye çalışıyoruz. Bu temizleme işlemini yaparken her zaman aklınızda olsun. Bir yüzeyi temizlerken temizlemek için kullandığınız malzemenin sertliği temizlediğiniz yüzeyden daha yumuşak olması gerekiyor ki zarar vermeyelim. Şu an burada ben elimde genelde Ahşap kürdan yardımı olabilir. Herhangi bir plastik kart yardımı olabilir. Bunlarla yüzeyleri temizlemeye çalışıyorum. Eğer elinizde, şimdi birazdan göstereceğim, şu şekilde hızlı yapıştırıcı aktivatörü var ise bu hızlı yapıştırıcı aktivatörü ileri de temizliğinizi daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Nasıl mı? Şimdi baktığımızda şu bölgelerde kalıntılarımız var. Bundan çok hafif bir miktar sıktığımızda siz de göreceksiniz, çok hızlı bir şekilde anında bu maddeler çözülüyor. Ve yüzeyi pırıl pırıl bir şekilde temizlemiş oluyorsunuz. Bir diğer nokta da benim gördüğüm nokta şu. Temizleme işlemini yaparken yüzeylerin birbirini örtmesi gerektiğini, tam düzgün bir şekilde örtmesi gerektiğini söylemiştim. Bunu engelleyecek herhangi bir şey yüzeyde de olabilir. Onun dışında yanlarda da olabilir. Benim şu an gördüğüm yan taraftaki plastik şu kısımdan biraz deforme olmuş. Yani yukarı doğru kalkma söz konusu. Baktığımızda yüzeyin üst kısmına geliyor. Yani yüzeyden şöyle elimizi çektiğimizde elimize takılıyor. Haliyle bunu da eğer herhangi bir şey varsa zorlayıcı kesebiliriz veya o yüzeyin alt kısmına gelecek şekilde, evet, ben bunda ufacık bir parçayı kesmek durumunda kaldım. Çok küçük bir parça bile olsa en azından bağlantıyı yaptığımda yüzey ile, yani bakır yüzeyler ile işlemci yüzeylerin tam örtüşmesini sağlamış olacağız. Ve ardından termal macunumuzu alıyoruz. Daha önceki videomda belirtmiştim. Herhangi bir termal macun aldığımızda termal macun üzerinde genelde yazar termal kondüktivite, yani ısı iletkenlik değeri Minimum ne demiştik? ikinin üzerinde olsun. Benim kullandığım iki nokta sekiz. İdeal mi? Yani başlangıç için ideal. Ancak e, hesaplı olduğu için biraz da ideal. Ama onun dışında daha iyilerim var mı? Evet var. Cooler Master'ın, Thermaltake'in, Corsair'in, birçok markanın bu değerler neredeyse on beşe varana kadar yükselebiliyor. Tabi fiyatlar da bu değere paralel bir şekilde yükselme gösteriyor. Yani şu tüpü yirmiye alıyorsak öbür tüpü belki iki yüze alıyoruz. Ve tek kullanımlık oluyor. Evet, yeterli bir miktarda sıkma işlemi yapıyoruz. Ne çok fazla ne çok az. Bunu neye göre yapıyoruz? Hani göz kararı diyelim. Çünkü tartma gibi bir durum söz konusu değil. Ve bu şekilde bırakmayalım arkadaşlar. Bazıları videolarında çektiği zaman bu şekilde bırakıyor. Tap üstüne oturtuyor ve kendi kendine yayılmasını düşünebiliyor. Yayılmayabilir, boşluk kalabilir yüzeyde. Yapmamız gereken yine kürdanla veya bir plastik malzemeyle güzel bir şekilde yüzeye bunu yayıyoruz. Çok fazla olmasına gerek yok. Yani çok macun kullandık daha iyi soğutacak diye bir kaide söz konusu değil. Yaklaşık yüzeyde bir milim, yarım milim gibi bir yüzey kalınlığı oluşturacak şekilde macunumuzu yüzeye yayıyoruz. Evet. İşlemimiz tamam. Şimdi yapmamız gereken tekrar sökmüş olduğumuz soğutma sistemini yerine monte etmek. Burada da önce havadan görsel bir şekilde vida yataklarımızın yerini merkezliyoruz ve yerine oturtturup sıkma işlemini önce çapraz, Çapraz yaptıktan sonra diğer vidalarımızı sıkabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi montaj işlemini gerçekleştirdik. Ve şimdi, şimdi anakartımızı şu şekilde yerine tekrar takıyoruz. Burada hangi kabloları sökmüştük? Onları tekrar hatırlatıyorum. Bir önceki videomuzda sökme işlemini yaparken. Burada speaker, U S B kablolarımız vardı. İki tane. Alt kısma takılan şurada D V D sürücüsünün kablosu vardı. Bunu şimdiden takmamıza gerek yok. Burada takma için bize yeterli bir boşluk kısmını vermişler. Aynı şekilde bu flexler için de. Ama şurada gördüğünüz flexleri mutlaka takmamız gerekiyor. Yine burada Wi-Fi kartımızın kabloları var. Bunları da daha sonra takabiliyoruz. Şimdi dikkat etmemiz gereken, yerine oturtturuyoruz. Güzel bir şekilde oturtturduk. Burada alt kısımda, yani takmamız gereken, daha sonra takamayacağımız bir kablomuz var. O da yan taraftan takma işlemini yapıyoruz şuradan. Güç girişi için kullandığımız D C jack kablosu. Bunu yan taraftan şu şekilde takarak güzelce yerine oturtturuyoruz. Ardından montaj işlemimize devam edebiliriz. Tam oturduğuna dikkat ediyoruz kartımızın. Ardından mandallarını açmış olduğumuz U S B'lerimiz vardı. Bu U S B'lerin flex kablolarını yerine takıyoruz.
Ardından speaker'ımız vardı. Speaker'ımızı takıyoruz. Speaker'ımızı taktık. Burada sağ kısımdaki yine mandalımızı kaldırıp yine U S B modülüne ait fleximizi taktık. Ardından unutmadan ekran kartımızın konnektörü direkt monitöre giden bu ekran konnektörünün de kablosunun bağlantısını yapıyoruz. İşlemimiz buraya kadar. Şimdi sırada üst kapağımız var. Üst kapağımızı yerine oturtuyoruz. Power gücümüze ait olan flex kablomuzu yerine takıyoruz. Ardından touchpad'imize ait yine fleximizi yerine takıyoruz. Ve klavyemize ait konnektör mandalını kaldırıp klavyemizi yerine takıyoruz. Takmadan önce flex kablomuzu yerine güzel bir şekilde oturtturup mandalımızı kapatıyoruz. Klavyemizi de yerine oturtup hafif bir baskı ile tırnakların yerine geçmesini sağlıyoruz. Şu an klavyemiz güzel bir şekilde oturdu. Şimdi sırada hemen arka tarafımızı arka tarafı çevirip bu noktada hard diskimizi yerine takabiliriz.
Bu kabloyu taktıktan sonra şu arka kısımda olan plastiklerin geçmesi için kanal var. Hard diskimizi o kanala sokuyoruz. Ardından <clears throat> yerine C D ROM'umuzu, C D ROM bağlantı vidamızı bağlayabiliriz. Videoyu fazla uzatmak istiyorum, istemiyorum. Ee, bu noktada diğer vidalarımız, klavyeye bağlantı vidalarımız var. Bunları bağlıyoruz ve RAM'leri de ardından Wi-Fi konnektörümüzü de yerine bağlayıp işimizi bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.